Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı? Tunus'tan mı? Cezayir'den mi? Hür ufuklarda donanmış iki yüz pare gemi. Yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor.
on altı Nisan'da Yunanistan basınında haber servis ediliyor. İkinci bir Türk casusu bulundu. İlk A T R P yetmiş iki uçağı Rodos yakınlarında bir saat uçtu şeklinde deniz karakol uçaklarımızın uçması Yunanistan'ı rahatsız etmiş. Yunanistan bu uçaklara bilindiği gibi ajan diyor. Türk ajanları çıldırırken yine on iki adayı hedef alıyorlar. Bacaklarımızda ateş, Yunan Genelkurmay Başkanlığı alarmda cümlesi kullanılmış. Akdeniz ve Ege'de özellikle Mavi Vatan yirmi iki tatbikatının başlamasından sonra gerginlik artmış durumda. Yunan basınındaki habere göre kısa bir süre önce bir başka Türk deniz uçağı bölgede havalandı ve yaklaşık bir saat uçtu cümlesi kullanılıyor. Haberi İtalyanların doğruladığını önceki videomuzda da söylemiştik. Yunanistanlılar şunu yazmış. Bu çok ciddi bir gelişme. Aynı zamanda yakın gelecekte olası bir zorluğa hazırlanan Türkiye açısından tırmanış olarak değerlendiriliyor. Haber bu şekilde aktarılmış. Yunanistan medyası şunu yazmış. Bunca zamandır on iki Adalar bölgesinin arka planında ilan edilmemiş casus savaşı tüm hızıyla devam ediyor. Türk İstihbarat Servisi her şeyin gösterdiği gibi ajanlar aracılığıyla Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin hareketini izlemeye çalışıyor ve diğer yandan Yunan makamları Türk ajanlarını arıyor. Bilgiler üç gün içinde adalarımız üzerinde on dokuz Türk jetinin uçtuğunu belirtiyor ki bu korkutucu bir rakam ve yakın gelecekte Türklerin planları hakkında endişeleri arttırıyor cümlesini kullanmışlar. Türk Cumhurbaşkanı ve vatandaşlar için büyük bir şey, muhtemelen Yunanistan Mebel'in yağmalanması ya da Ege'de Kardak gibi ciddi bir dönem olacaktır. Şimdi diğer şeylerin yanı sıra tüm Rodos adasını görmezden geliyorlar. Türk çıkarlarına hizmet etse de etmese de Güney Ege'deki bu bölge için alarm zili çalıyor. Türkiye'nin saldırganlığı ve Ankara'nın Ege adalarının silahsızlandırılmasına yönelik sürekli raporları müdahale etmeye hazır, her şeyi gözlemleyen Yunan Silahlı Kuvvetleri'ni alarm seviyesinde tutuyor ve bu alarm seviyesinin yükseldiği notu düşürmüş. Yine Yunanistan'da Afganistan bayrakları sallanıyor. Ülkemizde olduğu gibi Yunanistan halkı da göçmenlerden dertli. Afganistan bayrağı Rodop'ta sallanıyor. Bölge sakinleri endişeli. Mülteci geçişlerinin artmasından bahsediyorlar. Haber bu şekilde. Türkiye'den Yunanistan'a geçen mülteciler bir belediyedeki Ariana Belediyesi'ne bağlı bir köyde Afgan bayrağını dalgalandırıyor. Bölgeden geçen bir vatandaş Afgan bayrağının fotoğrafını çekmiş durumda. Gördüğüne şaşırdığını belirten vatandaş son günlerde mülteci geçişlerinin hızlandığını, bu geçişlerin bölge sakinleri için sorun olduğunu söylüyor. Son günlerde havaların düzelmesiyle birlikte özellikle Rodop vilayetinde göçlerin sayısı artmış durumda. Bu haber bu şekilde.
Yine dostlar, Yunan medyası Fransızların haberini servis ediyor. Fransızlar A C M sistemleri olmadan gemilerin Doğu Akdeniz'de korumasız olduğunu belirtiyor. Dolayısıyla Yunanistan Fransa'dan Belhara satın almıştı. Yunanistan ne yapacak şeklinde Yunan basını da endişeli. Hava hedeflerine ve gemi savar füzelerine karşı benzer sistemlere sahip olan Rus kruvazörü Moskova neden ve nasıl hiçbir şey yapmadan Karadeniz'de battı? Fransız basını Rus savaş gemileriyle temas ettikten sonra Doğu Akdeniz'de özellikle Girit yakınlarında Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle ve görev grubunun varlığı hakkında ciddi açıklamalar yapıyor. Fransızlar son aylarda Charles de Gaulle uçak gemisinin etrafında Rusya ile yaşanan çok yüksek gerilim bağlamında Akdeniz'de oluşturulan muharebe grubuna eşlik eden Normandiya fırkateyninin füze savar sistemleriyle donatılmadığını söyleyerek durumu daha da korkunç hale getiriyor. Herhangi bir savaş senaryosunda Fransızlar savunmasız, aslında bunun bütçe eksikliğinin ürünü olduğu ve birçok uzmanı kızdırdığı belirtiliyor. Geminin savunmasında kilit unsur olan fırkateynin elektronik müdahale sistemi iki bin yirmi ikinin sonunda teslim edilecek. Dolayısıyla Fransız çok görevli fırkateyn Fram fırkateyni de daha öncesinde sökülmüştü. Fransa'nın Clemenceau yirmi iki görevi tamamlanır tamamlanmaz bilgileri açıklayan uzman bir web sitesi de Fransa'nın aktif elektronik savaş cihazlarından yoksun olduğunu söylüyor. Bu haber bu şekilde aktarılmış. Ayrıca kıyı radarlarını kör etme yeteneğine de sahip olduğu belirtilen gemide hantal sistemler demonte edilebilir ve yeniden monte edilebilir. Ancak Fransız donanmasının sekiz çok görevli fırkateyni için yalnızca yedi çift sipariş edildiği ve bu da uzmanlar tarafından öfkeyle karşılanmış durumda. Burada iki soru ortaya çıkıyor. İlki elbette dünden beri denizin dibinde bulunan Rusya'nın Karadeniz filosunun amiral gemisi Moskova'nın batması ile ilgili. Böyle bir Rus gemisinin devasa donanımı nedeniyle radar ve düşman füzelerine karşı benzer sistemlere sahip olduğunu düşünüyoruz. Peki ne oldu da Rus amiral gemisi körlendi? Ardından bayraktarlarla birlikte Ukrayna'nın Neptünlerine karşı koyamadı ki Yunanistan basını gidip Poseidon yazmış. Poseidon bilindiği gibi Rusya'ya ait silah. Çok ilginç gerçekten. Bunun dışında canımızı yıkan diğer soru, Belhara fırkateynlerinin satın alınmasıyla Yunan donanması ne yapacak? Yunan Belhara fırkateyni nihayet düşman füzelerine karşı elektromanyetik girişim sistemlerine sahip olacak mı, olmayacak mı? Bir Yunan kaynağa göre bunun için gerekli fonları tahsis edemeyeceğimiz için Fransız versiyonu modelinde tasvir edilen elektronik harp sisteminin Yunan gemisinde olmayacağı belirtiliyor. Bu nihayet gerçekleşirse Fransızlarla müzakerenin nereye varacağını bilmediğimiz için Yunan Belhara özellikle Ege'nin çok kirli elektromanyetik ortamında Türk tehditlerine karşı varsayımsal olarak güçsüz olacaktır.
Biz öncelikle bununla ilgilenmeliyiz ama aynı zamanda Girit'in güneyinde Yunanistan'ın enerji dirilişi oyununun oynandığı bir dönemde Doğu Akdeniz'in daha derin sularıyla da ilgileniyoruz. E S M olmadan örneğin Türkiye'nin Ufuk gemisiyle beraber Türk radarlarına ve Koral sistemlerine karşı Yunanistan'ın mücadele etmesi kolay olmayacak. Yunanistan fırkateynlerini gizleyemeyecek. Sırbistan'a gidiyoruz. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da Sırbistan'a yönelik protesto gösterisi düzenleniyor. Evet, yanlış duymadınız. Sırbistan'da Sırbistan protesto ediliyor. Bilindiği gibi Sırbistan, Rusya'nın B M İnsan Hakları Konseyi'nden çıkarılmasına evet oy vermişti. Bu kapsamda aşırı sağcı eylemciler, özellikle Sırplar ve Rusların daimi kardeş olduğu söylentisiyle Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić'in bu kardeşliğe zarar verdiğini ve Sırbistan hükümetinin Rusya'nın B M İnsan Hakları Konseyi'nden çıkarılmasına onay verme çabasının kabul edilemez olduğunu söylüyor. Birleşmiş Milletler'de alınan kararların kendi adlarına olmadığını ifade eden eylemciler, Ukrayna Savaşı'nda Rusya'nın galip gelmesinin Sırbistan'ın çıkarı için iyi olacağını söylediler. Gösteride biz onlarız, onlar biz, Sırplar ve Ruslar daima kardeştir, Karadağ ve Sırbistan bir ailedir ve Ratko Mladiç sloganları atılıyor. Sırbistan halkının yüzde seksen beşinin Rusya'ya yaptırımlara karşı olduğunu vurgulayan gösteride Rusya karşıtı hain ve ahlaksız kararların iptal edilmesi gerektiği notu düşülüyor. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić karşıtı hain sloganları atılırken eylemciler tüm NATO danışmanlarının Sırbistan bakanlıklarından kovulması talebinde bulundu. Bu şekilde faşist Sırbistan'dan haber servis edilmiş. Yine dostlar, Rusya Savunma Bakanlığı işgalci güçlerin Harkiv bölgesinde ele geçirdiği yerlerde askeri ilerleyişini gösteren video yayınlamıştı. Yine dostlar, Ukrayna'nın Çernihiv kenti geçen aylarda yoğun çatışmalara sahne olmuştu. Rus askerlerinin bölgeden çekilmesiyle birlikte Ukrayna halkı yaralarını sarmaya çalışıyor. Ukrayna Acil Durumlar Servisi'ne bağlı ekiplerin hasarlı binada çalışmalarına devam ettiğini görmekteyiz.